Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf Türkçe dersinden kökleri işleyeceğiz. Hadi başlayalım. İki tane kökümüz vardı. Bunların biri isim köküydü, biri de fiil köküydü. Şimdi önce isim köküyle başlayalım. İsim kökleri nelerdir? Mesela benim adım Melek. Bunun adı kalem, bunun adı tahta, bunun adı silgi gibi. Bir isim. Şimdi bir örnek verelim. Ağaçlardan. Mesela bu ağaçlardan kelimesinden hangisi isim köküdür sizce? Ağaç. Çünkü ağaçlar diye bir isim yok ama ağaç diye bir isim var. O yüzden ağacımızı yuvarlak içine alalım. Fiil köküne bir şey yapmak. Mesela yazmak, açmak. Şimdi bir örnek verelim. Fiil kökümüzün altına yazdım. Buradaki yazdım kelimesinde fiil nerede var? Yazmaktan. Mesela yazdım, bir şey yaptım, bir işle uğraştım. Şimdi bunlarla devam edelim. İsim köküne birkaç tane daha örnek verelim. Mesela kalemler. Silgiler. Şimdi buradaki kelimelerden hangilerinin isim kökü olduğunu bulmaya çalışın. Mesela kalemler diyor. Kalemlerden hangisi bir isim? Kalemler bir isim midir? Hayır. Ama kalem. Oradaki isim kökü içindeki o küçük kelimedir. Yani kalem. Bir sonraki silgiler. Buradaki isim kökü ne sizce? Silgi. Silgi. Çünkü buradaki en küçük parça silgi. Silgiler olmaz. Çünkü silgiler diye bir isim yok. Silgiler çoğunluk anlamında mesela. Birkaç tane silgi. Şimdi fiil kökünden de birkaç tane daha örnek verelim. Mesela açtım, döktüm. Bunlardaki en küçük parça hangisi? En küçük şey. Mesela fiillerde yaptım, ettim falan. Buradaki en şey açmak. Bir şeyi açtım. Mesela kalemin kapağını açtım. Evet. Şimdi bir sonrakine geçelim. Döktüm. Sizce buradaki ne? Dökmek. Dökmek. Mesela bir su aldım, suyu döktüm gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz. İyi dersler.